Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Bugün konu başlığımız birçok adayın üzülme sonucu birçok e, yerlere, yerler diyelim arkadaşlar. Birçok yerlere ilettiğimiz haberler karşılığında birçok kişi bu durumla karşılaşmıştı. Birçok kişinin raporları işlenmemişti arkadaşlar. Ve bundan birkaç gün önce herkesin raporları bu ayın sonuna kadar işlenecektir diye herkese söz verdik arkadaşlar. Bizzat kendim söz verdim. Birçok adayın raporu işlenmemişti. Bunun üzerine personel temle iletişime geçtik ve CİMER yolundan birçok adayın diliyle, birçok adayın ağzıyla defalarca yazı gönderdik, makale gönderdik. Yazımızı, isteğimizi, içimizdeki sıkıntıyı dile getirmek için CİMER yoluyla birçok aday karşı adayın e, şikayetini dile getirdik arkadaşlar. Ve personel temle iletişime geçtik arkadaşlar. Bugün birçok adayın aldığı güzel haberler kurumumuza raporunuz ulaşmıştır. Kara, hava, deniz olmak üzere üç kuvvetin raporu kurumumuza ulaşmıştır. En kısa zamanda güvenlik soruşturması başlayacaktır. Arkadaşlar güvenlik soruşturması şu anda raporu işlenen CİMER yoluyla görüntülenen, E-Devlet yoluyla görünen tüm kardeşlerimizin soruşturması başlamıştır. Eğitimler başlasa bile eğitiminizin bitmesine bir ay kala güvenlik soruşturmanız biter arkadaşlar. Bu süreç bu şekilde ilerler. Birçok aday rapor yüzünden üzülmüştü ve bugün aldığımız güzel haberler CİMER yolundan defalarca olumlu sonuçlar karşılığında raporların işlendiğini ve güvenlik soruşturmasının başladığını gördük, öğrendik arkadaşlar. Bugün bu müjdeli haberi birçok kardeşlerimize vermek için hepinizi bir araya topladık arkadaşlar. Şöyle bir e, bilgi de aldık arkadaşlar. Garantisini vermiyorum ama aldığımız bilgi garantisi olmayan bir bilgi arkadaşlar. Bu ayın sonuna kadar personel temden bir hareketlilik bekliyoruz arkadaşlar. Birçok e, eğitim yerleri, birçok eğitim birliği e, artık şu anda e, iki bin yirmi bir yılının ikinci alımında olan e, Nisan, Mayıs, Haziran grubunun birçok adayları komando ve piyade olan kişilerin eğitimleri artık bitmek üzere arkadaşlar. yüzde ellisi zaten göreve çıktı. Bunun yüzde ellilik kısmı komando birliğinde eğitim alan adayların eğitimleri piyadelere göre zaten uzun sürüyor, sürüyor arkadaşlar. Birçok eğitim birlikleri boşalmaya başladı arkadaşlar. Artık birçok kişi heyecanla bizlerden haber bekliyor arkadaşlar. Bu ayın sonuna kadar bir hareketlilik bekliyoruz arkadaşlar. Bizim size söylediğimiz net tarih Ocak'la Şubat arası arkadaşlar. Bugün sizlere mesaj gelirse arkadaşlar bilin ki iki bin yirmi iki yılında eğitime gideceksiniz. Eğitimler, eğitimleriniz arkadaşlar sizlere on beş gün yirmi gün önceden gelir arkadaşlar. Bugün ayın yirmi ikisi, diyelim ki ocağın beşine katılış yapınız. Veyahut da ocağın biri ocağın on beşine veya on beş değil yirmisine katılış yapınız diye mesaj gelir arkadaşlar. Bu ayın sonuna kadar bir hareketlilik bekliyoruz. Garantisi yoktur ama arkadaşlar bu bilgiyi yeni aldık, elimize yeni ulaştı. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek, bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama ki e, yılın Ocak'la Şubat arasında e, yüzde doksan beş sizlere eğitim mesajı gelecektir. Ama ki şu ayın sonuna kadar bir bekleyelim. Oturalım, bekleyelim. Sizlerden e, haber, zaten bizlerden sizlere haber gelince bu müjdeyi zaten biz hep beraber, hep beraber herkese paylaşıyoruz. Cani gönülden paylaşıyoruz arkadaşlar. Herkes kemerini bağlasın arkadaşlar. Yakındır. Eğitimler, hazırlıklı olun arkadaşlar. Sizleri zorlu süreçler bekleyecek. Zorlu süreçler. Önemli olan bu süreçte o zorluğa katlanabilecek, katlanabilecek misiniz? Katlanabilemeyecek misiniz? Bunu sizler karar vereceksiniz. İnşallah bizi takip eden kardeşlerimiz eğitimde zorluklarla mücadele eder ve istediği yerlere gelir arkadaşlar. Bana vakit ayıran her kardeşime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın.